Beraber Granny videosu yapıyoruz. Arkadaşım yanımda.
Kolay yap.
Hemen başlayalım.
Granny olsun ha. Tam Granny yapma.
Granny yapacağım. Arkadaşlar ben sizin alt bölümü de göstermiştim. Alt bölümde çok bir anlık e, çıkmıştı.
İlk Granny'den kaçan kazanır.
İlk Granny'den kaçan kazanır yapacağız.
Hile yapmak da yok.
Hile yapmak da yok. Alt bölme, üst bölme her yer var.
Ve bu bölüm özel video yarım saat.
Evet arkadaşlar. Bir saatlik olma ihtimali de var.
Ne güzelsene.
Peki arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de varım. Lütfen korkmayın. Altınıza da etmeyin.
Abart! Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi modlar gördüğünüz gibi.
Ha, bir şey söyle. Arkadaşlar yaşlı bunaktan kaçmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Miraç'ın hesabını da e, şeye koyacağım. İsmi nedir? Açıklamaya koyacağım. E, bunun arkadaşımı da e, şey yapacağım. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için bu işleri yapıyoruz.
elli abonede.
elli abonede Meryem dayıma çıkacağız.
Arkadaşlar elli abone olduğumuzda belki canlı yayın açarız.
Doğru. Dakikada dakika bir gol bir kitabı buldum.
Ben götümüzü kaldırdım.
Ha? Ben de ben de de ya ben de bir kere yapmışım ben de Granny.
Granny sen kaynanan Allah belasını verir.
Granny yok değil mi lan?
Ahmet bu Granny bir de Granny'siz yapılıyor mu? Bu sana Granny'siz.
Grande.
Granny'li.
Hı hı.
Biz bebek değiliz Yiğit ana. Değil mi Mehmet?
Hı hı.
Oy Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Granny'nin gelmesi yüzde bir trilyon. Arkadaşlar ben bir alt bölmeye gireceğim.
Öyle.
Benim Natasha, bebek Nata.
Ay sen bu videoya bak yeşil ekran yapmamışsın. Ay şöyle yazmış. Aynen. Adam ya aynen yazmış. Arkadaşlar daha bunlar başlangıç kanalımız yeni açıldı. Bomba gibi de bak.
Osurdu, kapı osurdu. Aa, orada tüfeğin şeyi var. Nereden alayım?
Arkadaşlar Granny.
Granny gelirse bu bu sab.
Arkadaşlar size sözümüz olsun.
Arkadaşlar Granny yok.
Ben size söz veriyorum. elli abone olursak ikimizin kanalı da Granny iki, Granny üçten kaçacağız. İkisinden de.
Miraç bende Granny yok. Abi ben Granny'siz mi yaptım?
Arkadaşlar bu kadın yüz elli altı yaşında.
Mehmet git bir o, o kapının oradaki zile bas.
Yo bastım bin kere geçtim ondan.
Sen ne yaptın? Pratik yap.
Ya ben normal yapmayı ben ben ki Granny'sizmiş yanlışlıkla ya. Şimdi hallettim.
Pratik yap.
E, he normalle
Şey pratik yapma. Easy yap. E, I, E.
ama o kadar da biliyoruz ha.
Ya.
E, A, Z, Y.
Şimdi Granny'liyim. Daha bir.
Oğlum hani ekstrem yapmıyorsun. Erkeksen ekstrem yap.
Eksilmedi Hasan'ın adı Mehmet.
Ya, en, en zoru.
Granny başlıyor.
Arkadaşlar eğer size sözümüz olsun Granny ikiden de kaçacağız, Granny üçten de.
Eğer bu videoya yüz bin like ve oğlum bazıları iki yüz bin like istiyor ya Miraç.
yüz bin like ne?
Sen
Mehmet sen kanalında kaç abone? Arkadaşlar videomuza on beş videomuza yirmi yirmi beş like gelirse Granny ikiden kaçacağız.
Ve abone. on abone.
Benim kanalım da açıklamada.
İyi, iyi tane da koyacağım.
Olsun olsun.
Aa, merhabalar. Aa, Granny. Granny ben sorry sorry.
Granny. Götüne girsin Granny.
Ben kendi hesabıma gittim. Ben kendi hesabıma gittim.
Arkadaşlar Granny hemen peşimde.
Ben öldüm Mehmet ya.
Boku yedim. Son anda girdim buraya.
Allah sen belanı vere. Granny arkamdaymış, ben de kaçtım. Bismillah. Arkadaşlar on beş yaşımızdayız, altıma sıçtım.
Kadın yüz elli altı yaşında. Bu kadın yüz elli altı yaşında arkadaşlar.
Ar
Aa, kitap buldum.
Arkadaşlar Granny ile versus atıyoruz. Saman şekil yapsın o.
Ar arkadaşlar, arkadaşlar Granny, Granny harici başka videolar da gelebilir.
Mesela çoğu var. Merhabalar. Çıkar mısınız lütfen? Pompalı tüfek.
Ben sen bu kanalı hatırlıyor musun? Hayır, hatırlamıyorsan da yok.
Ananı Granny.
Örümcek yerine gidiyorum. Arkadaşlar Granny'de benim bug'ım var. Örümceğe et vermeden.
Olsam ben de onu bileyim.
Ben sen bu kanalı hatırlıyorsun.
Onu kim öğretti peki sana?
Bak bak bu kanalı hatırlıyorsun.
Ben ben sana öğrettim lan.
Yemin yalan söyleme Mehmet ya. Onu hep ben yap. Yap.
Bak bak sen bu kanalı hatırlıyorsun.
Çıkar çıkar bulurum.
Bak onu.
Lan Granny yüz elli altı yaşında adam benim, ben o taraftan gidiyorum, ben dedim arkamdan gelir ya bu.
Ben sen bu kanalı hatırlıyor musun? Bak hatırlamıyorsan da yok.
Tabii ki de hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Bu fakir yenilmez şarkısı.
Arkadaşlar bismillah bismillah.
Bak o fakir yenilmez.
Geliyor ya bu peşimde bırakmıyor.
Bak diyorum fakir yenilmez o bunun şarkısı söylesek mi?
Fakir yenilmez. Vedat ailesi yerden.
Tum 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 sahura kuruşuk olacaksın.
Oh, bu kadın gerçekten de yüz elli yaşında. Bu kadın gerçekten de yüz elli yaşında. Gerçekten de bu kadın yüz elli altı yaşında.
Mesela Allah belanı vere ben öldüm.
Bir anda önüme çıktı, kalbim gitti.
Öldün mü?
Dilden dile aktarılan
Öldün mü?
Oğlum kadın gerçekten yüz elli altı yaşında.
Ya öldün mü?
Kadın yüz elli altı yaşında bu kadar hızlı koşuyor.
Öldün mü?
He. Bak ben tam kapıyı açtım, tak önümde çıktı. Altıma sıçtım.
geçiyor. Elleri bacakları kopuyor ve sonra kafası kalıyor.
Gel oğlum gel. Etinden korkanın
Saka!
kemiğini.
Senden mi korkacağım diyor.
Granny kapak kurmuş bana. Ben bunu
Gözlerim.
anahtar anahtar.
Kardeş.
Ellerim tombik tombik.
Bak bak. Bak dokuz sıfır Fenerbahçe.
Kardeş merhaba kardeş.
Bak bak Fenerbahçe'de.
Sen hiç uğraşma, gel gel.
Bak bak Fenerbahçe Galatasaray dokuz sıfır yenmiş. Ama ben abla Fenerbahçe'yi gitmiş de Gal ya Fenerbahçe Galatasaray yedi sıfır yenmiş.
Yalan. Video çekiyorum. Video çekiliyor.
on iki sıfır.
Gelme gelme. Gelme canım arkadaşım, gelme. Gelme sevgilim, gelme. Gelme gelme. Gelme diyoruz. Kadın yüz elli yaşında geliyor. yüz elli yaşındaki kadın çıkar mısın? Siktir git. Kör Fadike. Kör Fadike. Kör Fadike ya. Senin ben ta... Kardeşim benim peşimi bırak. Oğlum bu ne? Miraç sanki ben korku dolu içinde yaşıyorum.
İnternette gezinirken sürekli.
Bak bak korku oyunu.
Granny korku oyunu mu?
Ben hiç ölmedim ha.
Ben iki, üçüncü daha geçtim. O kadar ki şey ya. Hıyar.
Arkadaşlar futbol derslerimiz de geliyor.
Bak bu korkunç değil ha.
Gelme ihtimali var.
Siz sadece o güzel parmaklarınızla tuşuna basın.
Ya oğlum beni peşimi bırak ya.
Ama arkadaşlar, eğer arkadaşlar yüz abone olursa Muhammed'in ifşası gelmiyor.
Bak.
Muhammed şimdi yeniden başlayacak ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu kadın neden hep beni korkutuyor? Bak kapıdan çıktı, oradan çıktı. Bu sefer de o taraf benim peşimden geliyordu. Baktım oradan çıktı.
Ben ölmedim hiç.
Geri zekalı kadın.
Ama şimdi bok yedim. Ben buradan nasıl atlayacağım?
Kadın geldi.
Ananı satayım, ananı satayım.
Kadın geldi.
Anam.
Arkadaşlar ben korku dolu içinde yaşıyorum.
Bak bunlar yeni hali çıkmış ya. Ben bunu bir an önce önceden ama çok önce. Abi oyuncu olmamış. Oyuncu. Filmlerden. Tatata sanma olursa olur ya. Abi dinledim var, dinledim var. Oyuncu.
Arkadaşlar Minecraft videolarımız da gelecek.
Ben göndermişim ki Minecraft'ı.
yirmi, yirmi dakika, yirmi dakika.
Oh, sabunum dostum. Mehmet bu nereye takılıyor?
Ne?
Bak nereye takılıyor?
Sen altta mısın?
E?
Maç.
Ne?
Onu ben takmayı bileyim.
Nereye takılıyor biliyorsun?
Bileyim.
Söylersin.
Şimdi ben buna gösteririm Granny'e.
Peki.
Beşinci daydayım Miraç. Miraç beşinci daydayım.
Benim götüm bokum karıştı, sen ne anlatsın ya?
Beşinci daydayım.
Örümceğin örümceğin önüne atladı ileri.
<laughs>
İkinci daydayım. Kara geceler canım titreyemiyor.
Ben beşinci daydayım. Yeter. Yeni baştan başlamak istemiyorum.
Hadi gel çıkar ekstremede oynuyor.
Sen nasıl?
Ben oynayayım ekstremede, tamam.
Tamam. Eğer, eğer arkadaşlar bu videoya belki bugün gelebilir Granny iki. Bakarız.
En zoru ne?
Ee, Extreme Locks.
Ekstreme. Diyor, İngilizce yazıyor, diyor, yazıyor ki Granny götüne bir fişek takıyor. Etraf kapkaranlık oluyor. Ama sen gel benim yanıma otur ekstreme.
Böyle mi? Bu mu?
Yok o değil.
Haydi başlayalım arkadaşlar.
Bacım, bacım.
Ne sana, ne sana sana şey yapam, sana şey yapam.
Etrafa bakın.
Video çekmen için şey açam, açam. Açamam ekran ben kendim.
Tamam abi şimdi Granny sen, sen kısaca Granny izle.
Allah ya bismillah. Abi ben Suri Suri Granny ben diye bir şey yok.
Baba baba. Yavaş döktüm bak bir. O ta garajda değil mi? Baba baba. Nasıl koşuyor?
Bismillah.
Muhammed hayırdır?
Bis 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 bismillah la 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 bismillah.
Ya bu Granny'den mi korkacağım ben ya?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz. Bir ekstremeyi oynamayak hiç bize göre değil.
Ben orada aldım.
Oh.
Trafik kazası ya. Ay ben orada altıma sıçtım ya.
Allah'ım benim
Ay Allah oğlum bu niye bu kadar hızlı?
Granny beş yüz elli altı yaşında.
Bak, Muhammed siz erkek adamsınız.
Bu niye bu kadar hızlı lan?
Siz bile korkmuyorsunuz ama.
Şimdi sen beni izlesin. Ben Granny'den mi korkuyorum?
Ben siz erkek adamsınız.
Abi göten turbo mu taktı?
Siz erkek adamsınız ha. Muhammed'den bile altın etmezsiniz. Hiç korkmadım.
Götüme kaç.
Bile altın ediyor. Muhammed hiç korkuyorsunuz ama sen de
Ah.
Tof, tofaş.
Ahmet
Tofaş da yakışır.
Ah. Ah. Kalbim.
Zaten sanki erkek geldi ne biliyor da ama yine de olmaz.
Altına ettiyse.
Kalbim yerinden çıktı.
Hasarda gerçekten altına etti ha.
Yemin et.
Abi Ronaldo boş yere tutuyor bak.
yüz elli altı.
Bak.
Lan geliyor geliyor. Oğlum kadın harbiden yüz elli altı yaşında ya.
Ronaldo boş yere.
Gördü ki. Herhalde yok, görmemiştir.
Ronaldo mermisini bir de geliyor.
Görmedi. <laughs>
Ya oğlum Granny'den mi korkulur ha? Ben gidiyorum vallahi ya. Ondan mı korkulur?
Tablet elimden düştü.
Öpme Mete. Ya abi bak ben daha bak.
<laughs> Ben dörtteyim. Ay gülmekten öleceğim.
Yatağın altına saklansan beş dakika. beş dakika sonra yatağın altına gidiyor. Bak şimdi. Nasıl işte sen? Ben bunu devrim o zaman. İki dakikada gelecek zaten. Şşş, ağlama. Oğlum. Ya niye
Lan ne oluyor? <laughs> Ya. Aa, bacağım kırıldı.
Sinirli Mehmet.
Oğlum bu şey kendi düşürüyor ya.
Sonra da kendime de yapayım ya.
Artık abart yani. Bu kadın beş yüz yaşında arkadaşlar. O kadar hızlı koşuyor ki.
Arkadaşlar Granny ile dövüşmeye gidiyorum.
Bu kadın yüz elli altı yaşında.
İşte geliyor. Ben öldüm.
Köpek. Köpek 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 köpek.
Arkadaşlar ben bir eşya bulmadan öldüm.
Köpek. Köpek. Köpek.
Mehmet beni idam ediyor bak. Beni idam ediyor, beni idam ediyor. Ben yok bak. Ha ben buradan aşağı atıyorum.
<laughs> Ben de şimdi idam edecek.
Dur tipine bakın.
Aa, başım ağrıdı. Öyle bir vurdum ki başımı.
Nerede o tipi, tipine tüküreceğim.
Day beş.
Abi bak ben seni çok seviyorum. Sen bana niye tokat at? Abi ama ayıp oldu ya.
Başladık arkadaşlar. Son gündeyiz. Ananı satayım.
İşte ben. İşte ben.
Senin ben yapacağın işin.
Sen oynasa ben de ben de bir oynayayım.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Herkese görüşmek